E, siyasetin bir de uluslararası boyutu var. O uluslararası boyutunda e, Sayın Cumhurbaşkanı e, Erdoğan bir takım açıklamalar yaptı. Özellikle S dört yüz ile ilgili ilk denemeyi yaptığımızı, e, bir takım denemeler yaptığımızı söyledi. Bunlar konuşuluyordu ama şimdi teyit geldi. Bu arada Amerika'dan gelen tepkilere de Amerika'ya soracak değiliz dedi.
Amerika'nın bu yaklaşımı kesinlikle bizi bağlamaz. Bu tür imkanların testini yapmayacağız da neyi yapacağız? Herhalde bunu da biz kalkıp Amerika'ya soracak değiliz.
Erdoğan S dört yüz hava savunma sistemlerinin test edilmesinden rahatsız olan Amerika'ya sert çıktı. Karabağ konusunda Bakü'nün Ankara'yı masada istediğini söyledi. Rusya'ya bu hakkımız mesajı gönderdi.
Burada eğer Rusya ne kadar çözüm için, barış için yer almayı düşünüyorsa, Türkiye'de en az Rusya kadar burada barış için yer alma hakkının olduğuna inanıyorum.
Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan konularından biri Türkiye'nin S dört yüzleri test ettiği haberiydi. Ankara bu konudaki sessizliğini bozdu. İddia en yetkili ağızdan doğrulandı.
Bu testler doğrudur. Yapıldı, yapılıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde Ankara çok şeyi feda etti diyen ve küstah tehditlerini sürdüren Amerika vardı.
Burada Rusya'ya ait bir silah olması demek ki bu beyefendileri rahatsız ediyor. Biz kararlıyız. Yolumuza da aynı şekilde devam ediyoruz.
Türkiye S dört yüz sistemini almayı kararlaştırdı ve satın aldı. Böyle bir ortakla çalışmak çok hoş ve güvenli.
Rusya lideri Putin başkent Moskova'da katıldığı programda söyledi bu sözleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baskılara rağmen bağımsız dış politika izlediğini belirtti. Ankara ile zaman zaman görüş ayrılıkları yaşandığını ancak bundan kaygı duymadığını aktardı. Karabağ örneği verdi. Türkiye ile Güney Kafkasya'daki tutumumuz örtüşmüyor dedi. Azerbaycan ve Ermenistan'a eşit mesafede durduklarını savundu.
Erdoğan'ın tutumu ne kadar sert görünürse görünsün, onun esnek bir kişi olduğunu, onunla ortak dil bulunabileceğini biliyorum.
Temenni ederim ki Suriye'deki çözüm, gerek Libya'daki çözümde, gerekse Azerbaycan ve Ermenistan konusunda da başarılı adımlar atar ve buraları çözüme kavuştururuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'da Birleşmiş Milletler arabuluculuğunda sağlanan kalıcı ateşkese şüpheyle yaklaştı.
Bunun kalıcılığı ne kadar olur bunu zaman gösterecek. Güvenilirliği bana göre çok da olabilecek gibi değil.
Büyük devletlerin liderlerinin dillerinden dökülen küstahlıkların bini bir para. Şimdi Biden'la ilgili de elbette Amerika'ya soracak filan değiliz. Daha da ötesi Biden'ın biliyorsunuz söylediğiniz bu şey işte ilk iktidar değiştirmek, şu bu yapmak falan gibi e, gerçekten küstahça laflar bunlar. Fakat bir de şu açıdan bakın. Lobiler tasarlayıp aslında Amerika'da iktidarı bizim değiştirmek için etkide bulunmamız lazım. Bunlara yatırım yapmamız lazım ve bu mümkün.